Ee, daha daha nasılsınız Mukaddes Hanım? E, oğlumuz da gelseydi keşke.
O da olur inşallah. Hele bir kızımızı görelim de.
Geliyor geliyor hazırlanıyor. E malum çok heyecanlı.
Bakın ben hem oğlan tarafı hem kız tarafı sayılırım. O yüzden tarafsızım. Şu kadarını söyleyeyim ki Gülçiçek biblo gibi kızdı. Şimdi serpilmiş büyümüş daha da güzel olmuştur.
Pek güzeldir pek. Hem kendisi hem huyu.
Ee, çocukluğunda da pek bir güzel kızdı zaten. Hayat Bilgisi dizisinde bile oynadı küçükken.
İnşallah, inşallah. Benim oğlan da kolay beğenmez bilirsin.
Geldim. Hoş geldiniz teyze hoşlar, öpeyim. Ay Nurhan teyzeciğim hiç değişmemişsin ama çok yaşlanmışsın.
Günçiçek. Yavrum bu ne hal?
Aa, ne var halimde anne? Ha, sen eteği beğenmedin. Doğru. Ya şöyle bir kıyafete biraz hafif kaldı, olsun. Ben size bir şey soracağım. Acaba oğlunuzla nikahtan sonra görüşme ihtimalimiz var mı? Çünkü erkekler beni görünce bir tuhaf oluyorlar. Ya bu ay gelen dördüncü görücüsünüz. Hepsi toz oldu gitti. Ay herhalde beni fazla iddialı buluyorlar. Aslında benim kriterlerim öyle çok yüksek değil. Bir seksen boy, şöyle üçgen omuzlar ve bol para lazım. Paranız vardır inşallah. Bana çok para lazım. <laughs> Bu tarz kolay değil.
Sen gelsene benimle içeri.
Ya anne ya ne dedikoducu kadınsın. Hadi. Sonra konuşuruz. Ee, ben şimdi size şeyi soracağım. Ay, sizce oğlunuzla kaç çocuk yapmalıyız? Çünkü ben çocukları çok seviyorum. Çocuk yapmayı da çok seviyorum. Beş altı adet diye düşünüyorum. Siz ne dersiniz?
Yavrum ne çocuğu öyle? Ortalıkta fol yok, yumurta yok.
Ha, ne falı ne yumurtası. Tavuk muyuz biz? <laughs>
Hem biz alıcı değiliz, bakıcıyız.
Bakıcı mısınız? Ha, o zaman çocuklara bakarsınız.
Baktık gördük. Daha sonra size fikrimizi söyleriz. Hadi kalk Nurhan, gidiyoruz.
Mukaddes Hanım, Nurhan abla, Günçiçek aslında çok güzel bir kızdır. Bakmayın böyle göründüğüne. Size şaka yapıyor şaka. <laughs>
Ay hakikaten de yani. Kuzguna yavrusu şahin görünürmüş. Sana da aşk olsun Nurhan.
Anacığım yemin ederim ki bu kız çocukken çok güzeldi. Büyüyünce babasına çekmiş.
Yürü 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 hadi.